Her şeyimi bırakarak geldim Türkiye'ye, meğer her şeyim sürüklemiş beni şanlı mülkiyeye.
bin sekiz yüz elli dokuzdan beri süregelen bir tarih.
İnek Bayramı ile her öğrencisine büyük bir talih.
Eşimiz benzerimiz daha gelmedi Türkiye'ye.
Hiç kimse dokunamaz mülkiyeye.
Çalışma ekonomisiyle ufka yelken açtım.
Öğrendim işçiyi, hakkı, hukuku.
Ey vatan, gözyaşların dinsin, yetiştik çünkü biz.
Ey Türkiye, biz mülkiyeyiz.
Başka şeyler de öğrendik tabii. Bir avuç kömür için bir ömür verenlerin yanında olmayı, acıyı paylaşmayı.
Türkiye'nin şehitleridir Soma'nın şanlı işçileri, anma törenimin en büyük karanfilleri.
Hani bir hayal et. Böyle liderlik koltuğuna oturursun, hiç kalkmazsın ya, ama sadece bir hayal et.
İşte bu bölümü seviyorum dostum.
Biliyorum yaparsın.
Ya dört yılda geldi geçti, mezun oluyoruz be.
Ya oğlum hemen romantiğe bağlama ya. Dur da şu videoyu çekek.
Ama mezun oluyoruz lan.
Ya biri mahalleyi hatırlatsın, birinci gün üçüncü fermanlar. Bunlar yine fermana çıkmaz falan.
Biz bu kamuyla uluslar evlendirdik de çok kavga eder oldular be. Boşasak mı?
Boşayalım anasını satayım.